Kıbrıs'tayız.
Evet, yavru vatan Kıbrıs'tayız. Benim için çok özel bir yer. Hep geliyordum, yıllardır buradayım, yıllardır burada konser veriyorum. Şimdi hızlı ve güzel bir dönüşle beraber çok kalabalık bir sahne ve çok kalabalık bir izleyici karşısına çıkacağım. Çok heyecanlıyım. Her sahneme çıktığımda kalbim küt küt atıyor. Rıfat İsmail imzalı kıyafetimi giydim. Gördüğünüz gibi. Şöyle ayakkabılarım da şık. Yakışmış mı? 40 numara ayağım var ama küçük görünüyor değil mi çocuklar? Yani zoom yapma bak. Hı? Makyajımla, saçımla yeniliğe her zaman açık bir insan oldum. Her zaman modayı takip eden bir insan oldum. Repertuarımla, kendimle hızlı bir şekilde bomba gibi geldim.
Bir saçlarda da bir imaj değişikliği de görüyoruz size.
Güzel bir değişim oldu. Miami design yaptım. <laughs> Miami'den yeni geldim.
Miami.
2 gün önce geldim. Jetlag oldum. Ama işimi çok seviyorum. O yüzden hiçbir işimi ertelemek istemediğim için de hemen gittim saçlarımı Miami style, Miami stil yaptık. Şöyle güzel güzel, havalı havalı. Beni kıskanıyorsun değil mi? Gel bak, beni kıskanıyor bak. Bak ama arkadaşım, gazeteci arkadaşım bizi bir gör.
Ben gözükmüyorum. <laughs> Soru soruyorum ben.
Çok saçları var.
Şu an olay harika olmuş. Evet. Yani Miami demişken ama Kıbrıs'ı es geçmeyelim. Kıbrıs sizin için özel bir yer. Özel yapan nedir efendim size Kıbrıs?
Çok. Kıbrıs benim için çok özel çünkü güzellik yarışmasında derece almıştım. Bundan yıllar evvel. Buradaki bütün usta gazeteciler benim yani küçüklüğümü bilirler. Abim öyle olsun. Yani gerçekten beni çok severler. Ben de onları çok sayarım. Benim için çok özel bir yer. Her zaman da buraya geldiğimde hani nasıl bir insan memleketine gider? Ben İzmirliyim ama Kıbrıs'a geldiğimde de memleketime gelmiş gibi hissediyorum.
Miami sahilleri mi, Kıbrıs sahilleri mi?
Çocuklar, bir bikini giydim.
Tabii.
Üzgünüm ama yani o benim James Bond kızı gibi görüntülerimi hiç kimse geçemedi. Üzgünüm. Hiçbir şekilde mütevazi olamayacağım.
Evet.
Telefonlar susmadı.
Evet.
Dediler ki bunun sırrı ne? Ne yiyorsun, ne içiyorsun? Allah vergisi, çok şükür.
Onu soralım o zaman. Efendim onun sırrı ne diye soralım size.
Vallahi arkadaşlar, şükürler olsun ki iyi bir gene sahibim. Dikkat ediyorum yediklerime. Homidi, homidi, homidi hiçbir şey yemiyorum. Bir tek yediğim şeker çok seviyorum. Onu azaltmaya başladım. Dikkat ediyorum kiloma.
Peki Kıbrıs'tan ev aldınız. Doğru mu bu?
Almadım. O haberler almayı düşünüyorum ama Kıbrıs'tan almış olduğum bir ev yok.
Almayı düşünüyor musunuz?
Buradan da duyurulur. Hemen ev sahibi olmak isterim tabii ki.
Peki yeni şarkı çok iyi gidiyor. Peki yeni proje var mı?
1,5 milyona, evet 1,5 milyonu geçti ahımı ala ala.
Kimler ahımı aldıysa Rabbim vallaha cevaplarını verdi. Çok şükür. Çok güzel gidiyor. 1,5 milyonu geçti. En güzel cevap da sevdiklerimden, sevenlerimden oldu.
Sahnelerde neler planlıyorsunuz? Göz şovlar işte plan.
Şimdi bana şey diyorlar lakap olarak at. Hani öyle bir ata benzer bir halim yok tabii ki de yani. Herhalde boyum uzun falan ondan. Hani at gibi de olunca, repertuarım da güzel olunca, dans etmeyi de bilince yeniliğe başka bir şeye ihtiyaç duyar mı bu kadın sence? Şöyle bir bak bana.
Maşallah diyorum, evet. Olmaz.
Lütfen.
Peki Petek Hanım, hani
Sahneye çıkarken şak diye bir düşermişim ben yere kapan.
biz daha iyisini yapana kadar en iyisi budur derler yani. Mesela siz sahillere inene kadar diğer oyuncuların mesela görüyoruz sayfa sayfa fotoğrafları. Sizin döneminizin sanatçıları geri mi duruyorlar yani inmekte, çıkmakta? Onlar gelseler ne olur şimdikiler?
Bebeğim benim dönemimdeki sanatçılar derken hani isim ver bana.
Genel olarak yani. Yani Gülben Ergen'i gördük en son bikini.
Şimdi Gülben Ergen, ben sahneye çıktığımda da 19 yaşındaydım. O kaç yaşındaydı o zaman bilmiyorum. Şu anda kaç yaşında bilmiyorum. Ben 80'liyim, Gülben Hanım kaç yaşında bilmiyorum. O zaman çıktığımda annemle teyzem demiştim. Hülya Avşar annem, Gülben Ergen teyzem olur demiştim. Ben onlardan sonraki sonraki jenerasyonu. Onlar gene taş gibi maşallah ama bazılarını photoshoplu diyorlar, bazılarını photoshopsuz diyorlar. O sizin bileceğiniz iş. Biz photoshop kullanmıyoruz. Dikkat ediyoruz. Oh.
Peki oldukça da bronz görüyoruz. Miami bronzu.
Evet, Deniz Akel'e poz verirken yandım.
Miami'de iş mi var, çekim mi vardı? Miami'de niçin bulundunuz?
Hem çekim yaptık hem böyle gelişigüzel bir fotoğraf çekimi oldu. Şöyle dedim ki uzun bir zamandan sonra şöyle bir petek denizden bir çıksın, sahnelere bir geri döndü. Bir de şöyle bir plajlarda bir cevap versin. Çok da güzel kapak oldu ya.
Peki biliyorsunuz şu anda gündem tatil yöreleri fiyatlar Yunanistan'la kıyaslıyor.
Yani. Uçmuş.
Ben Miami'yi göze alacağım. Türkiye mi Miami daha ucuz?
Arkadaşlar Türkiye daha pahalı. Söyleyeyim size. Yani gerçekten çok pahalı.
Miami'de fiyatlar nedir efendim yani mesela?
Eskiden Miami'nin fiyatları evet çok uygundu. Şimdi orası da biraz daha fırlamış ama Türkiye kadar değil. Yani biz zaten dolar kazanmıyoruz. Sahneye çıkan birçok ünlü sanatçı, büyüklerim de bayağı bir üst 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 level'da miktarlar alıyorlar. Bunlar inanılır gibi değil. Bence hayal ürünü, böyle fiyatlar alınmıyor diye düşünüyorum. Yani ekonomimiz inşallah iyi olur. Her şey ateş pahası olmuş. Hiçbir şey alamıyoruz ki ben çocuğumu biliyorsunuz 9 yaşında, okul paraları var, servis paraları var. Yani kıyafet parası vardır. Çocuğun canı bir şey istiyor, alıyorsun vesaire. Yani bir ailenin geçinmesi, çocukları büyütmek hepimize inşallah kolay gelir.
Ben kaçayım artık, izninizi isteyeyim. Ekonomiye kadar girdik.
Evet.
Yani
Son olarak yani biz sizi çok genç yaşta sahnede gördük. Astrolist olarak sahneye çıktınız. Astrolistlik bu dönemde bitti mi sizce, yoksa hani gazino dönemi bitti, astrolistlik de mi bitti?
maalesef gazino dönemi bitti ama bazı yerler var, yaşatmaya çalışıyorlar. Tabii ki belli başlı sayıyı geçmiyor solist olarak. Şimdi artık yeni nesil şeyi seviyor, rap müzik, R&B müzik, bunları seviyorlar. Ben de dinliyorum. Mesela ben de Rain Man'i dinliyorum. O da bir röportajında çocukken Petek Dinçöz'e aşıktım demiş. Ne kadar güzel bir şey. Bir nesil benle büyüdü. İnşallah bundan sonraki nesiller de sevgili Ajda Pekkan gibi benle beraber büyür.
Peki efendim, çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim.
Terlettiniz beni yalnız. Çaktırmıyorum. Terledim yani.
Petek Hanım, bir fotoğraf alabilir miyim?